Merhaba, Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir baharat tarifiyle sizlerle beraberim. Görmüş olduğunuz gibi biberiye otum var. Pazarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Ön çekimini yapmıştım. Benim küçük kızım çekimin önünü sildiği için kaldığım yerden devam ediyorum. Biberiye otumu iki demet aldım pazardan, ayıkladım. Kalın saplarından ayırdım, yıkadım. Daha sonra bir sofra bezinin üzerinde gölgelik bir yerde 7 gün boyunca kuruttum ve şimdi çekme aşamasına başlıyorum. Evet, biberiye otumu robottan geçirdim, yeleğimden geçirdim. Biberiye otum hazır. Şimdi kavanozuma alabilirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Esma'nın Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.